Hiç düşündünüz mü? Bazen en büyük atılımlar, en büyük değişimler en ufacık yerlerden çıkar. Bugün tam da bunu konuşacağız. Hayatınızı dönüştürme potansiyeli taşıyan o tek bir kelimenin gücünü keşfedeceğiz. Gelin bakalım bu basit ama acayip güçlü sırrın arkasında ne yatıyor? Bu cümle ne kadar basit görünüyor, değil mi? Ama aslında o kadar güçlü ki sadece bir kelime, başarıya. Giderken çoğu zaman atladığımız o küçük ama kritik itici gücü belki de en iyi bu cümle anlatıyor. İyi de durup bir düşünelim. Bu kadar minicik bir şey nasıl oluyor da bu kadar devasa bir etki yaratabiliyor? Yani bu sadece güzel bir motivasyon sözü mü yoksa işin arkasında beynimizin çalışma şekliyle ilgili çok daha derin bir gerçek mi var? Hadi gelin bu mekanizma nasıl işliyor adım adım bakalım. Her şeyden önce bu konseptin neden işe yaradığını anlamamız lazım. Çünkü bu öyle basit bir motivasyon hilesi falan değil. Hayır hayır. Bu beynimizin en temel çalışma prensiplerinden biriyle doğrudan alakalı bir durum. İşte karşımızda anahtar kavramımız bilişsel hazırlama. Kulağa biraz bilimsel geliyor olabilir ama aslında her gün, her an yaşadığımız bir şey. Şöyle düşünün, ben size sarı desem aklınıza limon veya güneş kelimelerinin gelmesi çok daha hızlı olur, değil mi? İşte beynimiz tam olarak böyle çalışıyor. Bir fikre maruz kaldığında bir sonraki tepkisini farkında bile olmadan ona göre şekillendiriyor. Sizin seçeceğiniz o tek kelime de zihniniz için tam olarak böyle bir çapa görevi görüyor. İşte işin en kritik noktası da burası zaten. Seçtiğiniz o kelime zihninizdeki o bütün karmaşanın içinden geçen bir anahtar gibi çalışmaya başlıyor. Günlük hayatın o koşturmacası içinde neye odaklanacağınızı seçen bir filtreye dönüşüyor. Kararlarınızı verirken, tepkilerinizi kontrol ederken size fısıldayan sessiz ama çok güçlü bir rehber oluyor. Hadi zihnimizde bu dönüşümü bir canlandıralım. Bir yanda her yerden gelen uyaranlarda dikkati dağılmış, sürekli bir şeylere tepki veren, kararsız, dağınık bir zihin, diğer yanda ise lazer gibi hedefine kilitlenmiş, net bir amacı olan ve olaylara tepki vermek yerine proaktif davranan bir zihin. İşte o seçtiğiniz tek bir kelime var ya, sizi bu dağınık halden o netliğe taşıyan köprünün ta kendisi oluyor. Peki, tamam, teoriyi anladık ama bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Bu güçlü anahtarı kendi hayatınızın kilidini açmak için nasıl kullanacaksınız? Artık işin nedenini bildiğimize göre hadi gelin birlikte nasılını keşfedelim ve sizin kelimenizi bulalım. Şimdi sizden küçük bir şey rica ediyorum. Bir anlığına durun ve kendinize dürüstçe şu soruyu sorun. Şu anda, tam şu anda ilerlemek için benim en çok neye ihtiyacım var? Belki daha fazla disiplin, belki birazcık cesaret, belki de sadece sakin kalabilmek. Bu soruya vereceğiniz o dürüst cevap, kendi anahtar kelimenize giden yolun ilk adımı olacak. Aslında süreci 3 basit adıma indirebiliriz. Birincisi, hedefinizi bir netleştirin. Ulaşmak istediğiniz o büyük resim ne? İkincisi, engeli belirleyin. Sizi bu hedeften alıkoyan en büyük duvar ne? Ve son olarak üçüncüsü, katalizörünüzü seçin. Yani o duvarı yıkacak, o engeli aşmanızı sağlayacak o tek kelimelik gücü bulun.
Mesela diyelim ki en büyük engeliniz sürekli dağılan bir zihin. Bir türlü dikkatinizi toparlayamıyorsanız belki de sizin anahtarınız bu basit ama inanılmaz güçlü kelimedir. Odaklan. Ya da belki de sizi durduran şey korkudur. Hani o yeni projeye bir türlü başlayamıyorsanız, o önemli adımı atmaktan çekiniyorsanız, ihtiyacınız olan o itici güç, cesaret kelimesinin ta kendisi olabilir. Peki ya en büyük mücadeleniz ilk zorlukta pes etme eğiliminizse? O zaman dayanıklılığınızı arttıracak ve sizi o yolda tutacak olan kelime belki de ısrar ettir. Bu kelime sizin kişisel mantranız olabilir. Harika! Belki de şu anda bile aklınızda bir kelime belirmeye başladı. Ama durun, doğru kelimeyi bulmak savaşın sadece yarısı. Onu bir kenara yazıp unutursak hiçbir anlamı kalmaz. Asıl mesele bu alevi nasıl sürekli canlı tutacağımız. Şunu sakın unutmayın. Bu kelime, duvara asacağınız süslü bir söz değil. Bu sizin karar verme aracınız. Zor bir yol ayrımına geldiğinizde size yol gösterecek bir iç pusula. Kendinize şu soruyu sormanızı sağlıyor. Bu atacağım adım, seçtiğim kelimenin temsil ettiği değere hizmet ediyor mu? Peki bu pusulayı sürekli gözümüzün önünde nasıl tutarız? İşte birkaç basit ama çok etkili yöntem. Çalışma masanıza bir not olarak yapıştırın. Telefonunuzun ekranına duvar kağıdı yapın. Hatta bilgisayarınızın şifresi haline getirin. Buradaki amaç onu bilinçaltınızın bir parçası yapmak. Öyle ki en çok ihtiyaç duyduğunuz anda o kelime zihninizde kendiliğinden belirsin. Günün sonunda her şey bu basit gerçeğe dayanıyor aslında. Onlarca sayfalık planlara, karmaşık stratejilere ihtiyacınız yok. Bazen ama bazen o büyük değişimi ateşlemek için gereken tek şey sadece bir kelimedir. Ve işte yolculuğumuzun başladığı o cümleye geri döndük. Ama artık bu cümlenin sizin için anlamı çok daha farklı, değil mi? Artık bunun boş bir motivasyon sözü olmadığını biliyorsunuz. Arkasındaki psikolojiyi, sistemi ve en önemlisi kendi hayatınıza nasıl uygulayacağınızı öğrendiniz. Şimdi top sizde. Bu açıklama bittiğinde kendinize o kritik soruyu sorun. Sizin alevinizi ateşleyecek, sizi hedeflerinize taşıyacak o tek kelime ne olacak?